Selamünaleyküm arkadaşlar. Temizlik konusuna kaldığımız yerden mes ile devam ediyoruz. Mes, abdestte bir uzvu mest ve sargı üzerinde, teyemmümde ise yüz ve kol üzerinde sıvazlanarak yapılan sembolik temizliğin ismidir. Mest nasıl olmalıdır arkadaşlar? Mestin özelliklerine baktığımız zaman mest bir kere deri, deri ve benzeri maddelerden ayaklara giyilmek amaçlı olmalıdır. Ee, ayakları topuklarla birlikte örtmeli, içine su geçirmeyecek, yere dik konulduğunda durabilecek, dik durabilecek ve yaklaşık altı kilometre yürünebilecek özellikte olmalıdır arkadaşlar. Mestin miktarına baktığımız zaman mestin üzerine elin üç parmağı kadar yerin elin ıslaklığı ile bir defa meshedilmesi yeterli görülmüştür arkadaşlar. Elin üç parmağı kadar yerin mestin üzerinde üç, elin üç parmağı kadar yerin elin ıslaklığıyla meshedilmesi, yani bir defa meshedilmesi yeterli görülmüştür arkadaşlar. Peki yapılışına baktığımız zaman yapılışı da şu şekildedir. Önce bildiğimiz namaz abdesti alınır. Namaz abdesti al, bozulmadan önce mest ayağa giyilir. Ve ilk hadesten, yani ilk ihtiyacımızı giderdikten sonra abdestin bozulmasıyla mestin süresi başlar arkadaşlar. Mukimlerde bu, yani seferi olmayanlarda, evinde vatanında olanlarda yirmi dört saat, seferi olanlarda yani yolculukta iken ise yetmiş iki saat olarak görülmüştür. Şimdi mesti, meshi bozan durumlara baktığımız zaman mesti bozan, abdesti bozan durumlar meshi de bozar. Meshin ayaktan çıkması veya çıkarılması bu durumda mesti bozar. Meshin içine giren suyun bir ayağın yarıdan fazlasını ıslatması da yine mesti bozar arkadaşlar. Mest süresinin dolması ile de yine mest bozulur arkadaşlar. Şimdi e, kaldığımız yerden e, özürlünün abdestiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Özürlünün abdestine baktığımız zaman özürlünün abdestini şöyle ayarlayalım şunu ilk başta. Evet.
Evet. Özürlünün abdestine baktığımız zaman özürlü abdestine istihaze, yani e, müstehaza da deniliyor, istihaze haze de deniliyor. Müstehaze özür sahibi demek. Abdestini tutamayacak şekilde sürekli bir özrünün bulunmasıdır şeklinde de tarifi var. Sürekli bir özür bulunan kişiye özür sahibi deniyor. Peki bu özür sahip, bu özürler nelerdir arkadaşlar? Bakalım. Eğer bir kişinin devamlı burnunun kanaması varsa, devamlı olarak idrarını tutamama gibi bir durum varsa, devamlı kusması varsa, yaranın devamlı kanaması varsa, e, kadınlardaki akıntı gibi bir durum varsa bunlar istihaze sebebidir arkadaşlar. Yani özür durumudur. Yani o kişi özürlü olmuş olur. Peki miktarı ne kadardır? Baktığımız zaman en az bir namaz vakti sürecek kadar devam eden rahatsızlıktır arkadaşlar bu. En az bir namaz vakti sürmesi gerekir. Peki ne zaman bozulur? Özürlünün abdesti vaktin çıkması ile bozulur arkadaşlar. Şimdi burada mezheplerin görüşleri var. Mezheplerin görüşlerine baktığımız zaman şöyle diyor Hanefi mezhebi. Kişi abdestini aldığı andan itibaren dilediği kadar farz, vacip, sünnet, kaza, cuma, bayram namazı kılabilir. Tabi vakit çıkmadıysa, yani bir namaz vakti bunun vakti, e, dilediği kadar namaz kılabilir. Şafiler diyor ki her namaz için ayrı ayrı abdest alması gerekir arkadaşlar. Özürlünün abdesti ikinci bir özürle de bozulur arkadaşlar. Yani diyelim ki burun kanamasından dolayı bir özrü var. Bunun için abdest alıyor, özürlü oluyor. Bu, bu burun kanamasından dolayı özürlü oluyor. İdrar kaçırması olduğu zaman abdesti bozuluyor arkadaşlar. İdrarını tutamayan kimsenin burnunun kanaması gibi diye bir örnek vermişim zaten. Özürlü kimsenin elbisesine bulaşan kan, idrar, özür devam ettiği sürece namazın sıhhatine engel değildir arkadaşlar. Namazı son ana kadar geciktirmesi müstehaptır. İmamlıkta yapmamalıdır arkadaşlar. Bu konuyu da bu şekilde özetlemiş olacağız ve temizlik konusunu da bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda namaz konusuna geçeceğiz. İnşallah en kısa zamanda da namaz konusunu işleyip bitireceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.